Evet sevgili antika sever dostlarımız, arkadaşlarımız. Ee, öğlen vaktinde tan- e, tanıtmıştık değil mi Serkancığım? Güzel bir e, konsol üstü vitrin demiştik. Muhteşem. Siyah gördüğünüz gibi.
Vallahi şaşırdım ben de usta.
Ben Evet, evet sen de bugün yoktun canım kardeşim. Evet, ben detaylı bölümlerini sizlere göstermek için temizliğini yaptım sevgili arkadaşlar. Siyahtan onları arındırdım. Bakın ne kadar güzel. Bunların hepsi kapalıydı. Bu işlemelerin hiçbirini göremezdiniz. Daha önceki videomuza bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız sevgili arkadaşlar. Yarın inşallah, inşallah tabi yetişir mi bilemiyorum ama inşallah akşama yetiştirebilirsem size komple, komple kazınmış, temizlenmiş halini Allah nasip ederse göstereceğim sevgili antika sever dostlarımız. Evet, şimdi şu yukarıyı çekersek Serkancığım, yukarısı hiçbir detayı görünmüyor değil mi Serkancığım?
Evet usta.
İnşallah yarın o detayı da sevgili antika sever dostlarımıza, arkadaşlarımıza muhteşem bir şekilde göstereceğiz Serkancığım. Serkancığım inan, samimiyetime inan, ceviz ağacı muhteşem, muhteşem. Şu detaylarını gösterirsen sevgili arkadaşlarımıza.
Mükemmel.
Evet, muhteşem Fransız, Fransız. Ya ne güzel yapmışlar gerçekten. Yani ben de e, Ermeni ustanın yanında yetiştim.
Sanat.
Gerçekten Ermeni ustaların elindeki o lezzet, inanın hiçbir, hiçbir insanlıkta yok ya. Yani böyle bir şey yok yani, muhteşem. Evet.
Güzel bir işçilik.
Evet, evet sevgili arkadaşlar, şimdiden alana hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın diyoruz.
Mermeri de mevcut ustam.
Evet, evet mermerini de söylemiştik yine.
Şurayı da çekersen şöyle
Evet, şu şekilde de bir tane, buna ne deniyor bilmiyorum ama ha, servis gibi.
servislik olarak bar yapabilirler.
Evet. Evet, burası da yani temizlenecek.
Vitrin yapabilirler. Evet.
Yani şu boya çıkacak, ham hali, ağacın şekli gelecek. Evet sevgili arkadaşlar. Yani bizi takip etmeyi unutmayın. Yerimiz neredeydi Serkancığım?
İstanbul Maltepe.
Evet, İstanbul Maltepe Marmaray'ın hemen bir arka paralelindeyiz. Sevgili antika sever dostlarımızı bekliyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.